İlişkilerinizde çok problemler yaşadığınızın geri bildirimlerini alıyorum ve ben bir mucize ilişki yaşamak istiyorum diyenleriniz için yirmi iki Kasım iki iki dört süreklilik ve istikrarla, birlik ve beraberlikle uyumlu bir ilişki yaratan o güzel tarihte ikinizin mucizevi bir ilişki yaşamanız için ilişki dönüştürme, ilişkiyi şifalandırma, birçok teknik, çalışma, ritüel, meditasyon ve enerji boyutunda kuantum alana göndereceğimiz o güzel enerjilerle ilişkin eskisi gibi olmayacak. Hem senin ilişki içerisindeki benliğini hem de oradaki enerjini değiştirerek partnerine yansıtacağın o mucizevi değişim ve dönüşüm sizi iyileştirecek. Haydi bakalım.